Birinci Krallar altıncı Bölüm. İsrail halkı Mısır'dan çıktıktan dört yüz seksen yıl sonra Süleyman krallığının dördüncü yılının ikinci ayı olan Ziv ayında Rabbin tapınağının yapımına başladı. Kral Süleyman'ın Rab için yaptığı tapınağın uzunluğu altmış, genişliği yirmi, yüksekliği otuz arşındı. Tapınağın ana bölümünün önündeki Eyvan tapınağının genişliğinde olup yirmi arşındı. Eyvan tapınağının önünden ileriye doğru on arşındı. Süleyman tapınakta dışa doğru daralan kafesli pencereler yaptırdı. Tapınağın dış cephesine bitişik, ana bölümün ve iç odanın çevresindeki duvarlara içlerinde odalar bulunan katlar yaptırdı. Alt kat beş arşın, orta kat altı arşın, üst kat yedi arşın genişliğindeydi. Kirişler tapınağın duvarlarına girmesin diye duvarların çevresinde dışarıya doğru çıkıntılar bıraktı. Tapınağın yapımında kullanılan taşlar taş ocaklarında yontulmuştu. Onun için yapım halindeki tapınakta çekiç ve balta dahil hiçbir demir aletin sesi duyulmadı. Aşağı yan katın girişi tapınağın güneyindeydi. Döner bir merdiven de orta kata, oradan da üçüncü kata çıkılırdı. Süleyman tapınağı yapıp tamamladı. Üstünü sedir ağacından direklerle, kalın tahtalarla kapattı. Dış duvarlara bitişik katlar tapınağın çevresini kapsıyordu. Her birinin yüksekliği beş arşındı. Bunlar sedir ağacından kirişlerle tapınağa eklendi. Rab Süleyman'a şöyle seslendi. Bu tapınağı yapmaktasın. Kurallarıma, ilkelerime ve bütün buyruklarıma uyup onlara bağlı kalırsan, baban Davut'a verdiğim sözü senin aracılığınla yerine getireceğim. Halkım İsrail'in arasında yaşayıp onları hiç terk etmeyeceğim. Süleyman tapınağı yapıp bitirdi. Tapınağın iç duvarlarının yüzeyini sedir ağaçlarıyla döşeyip üstlerini tabandan tavana kadar tahtalarla kapladı. Tapınağın zeminini ise selvi tahtalarla döşetti. En kutsal yer olarak adlandırılan iç oda, tapınağın arka bölümünde yapıldı. Tabandan tavana kadar sedir tahtasından oluşan bir duvarla öbür bölümlerden ayrıldı. Bu bölümün uzunluğu yirmi arşındı. Bu iç odanın önündeki ana bölümün uzunluğu ise kırk arşındı. Taşlar görünmesin diye tapınağın içi üzerine su kabağı ve çiçek motifleri oyulmuş sedir tahtalarıyla kaplandı. Tapınağın içinde Rabbin antlaşma sandığının konacağı iç oda hazırlandı. Bu odanın içten içe uzunluğu, genişliği ve yüksekliği yirmişer arşındı. Süleyman odayı saf altınla kaplattı. Sunağı da sedir tahtalarla döşetti.
Tapınağın içini saf altınla kaplattı, İç odanın önüne altın zincirler asıp orayı da altınla kaplattı. Böylece iç odadaki sunak dahil tapınağın içini tamamen altınla kaplatmış oldu. İç odada her biri on arşın yüksekliğinde zeytin ağacından iki kerüv yaptı. Her kanadı beşer arşın olan keruvun açık kanatları bir uçtan öbür uca toplam on arşındı. Öbür keruvun kanat açıklığı da on arşındı. Her iki keruvun da ölçüsü ve görünüşü aynıydı. İkisinin de yüksekliği on arşındı. Süleyman keruvları tapınağın iç odasına yerleştirdi. Keruvlardan birinin açık kanadı bir duvara, ötekinin kanadı karşı duvara erişirken, öbür kanatları da odanın ortasında birbirine değiyordu. Süleyman keruvları da altınla kaplattı. Tapınağın iç ve dış odalarının bütün duvarlarını kabartma, keruvlar, hurma ağaçları ve çiçek motifleriyle süsletti. Tapınağın hem iç hem de dış odasının döşemelerini altınla kaplattı. İç odanın girişine zeytin ağacından iki kanatlı sörevli bir kapı yaptırdı. Söveli kapının genişliği tapınağın genişliğinin beşte biriydi. Zeytin ağacından yapılan iki kapı kanadının üstüne kabartma keruvlar, hurma ağaçları ve çiçek motifleri oydurdu. Keruvlar ve hurma ağaçlarını altınla kaplattı. Aynı biçimde ana bölümünün girişine de zeytin ağacından kapı söveleri yaptırdı. Bu söveli kapı tapınağın genişliğinin dörtte biriydi. Ayrıca selvi ağacından her biri iki kanatlı katlanabilen iki kapı yaptırdı. Bunların da üstüne keruvlar, hurma ağaçları ve çiçek motifleri oydurdu. Oymaların üzerine düzgün biçimde altınla kaplattı. İç avlunun duvarlarını üç sıra yontma taş ve bir sıra sedir ağacı kirişleriyle yaptırdı. Rabbin tapınağının temeli dördüncü yılın Ziv ayında atıldı. On birinci yılın sekizinci ayı olan Bul ayında tapınak tasarlandığı biçimde bütün ayrıntılarıyla tamamlandı. Tapınağın yapımı Süleyman'ın yedi yılını almıştı.